Selam arkadaşlar. Konu anlatım serimizin 29. videosu, yani son videosuna gelmiş bulunmaktayız. Bu bölümde analitik geometri konusunu ele alacağız. İçinde birbirinden güzel, birbirinden farklı soruların bulunduğu kitabımızın satın alma linkini sizler için açıklama kısmına ekleyeceğim. O halde hazırsanız başlayalım. Evet, analitik geometri. İlk başlığımız noktanın analitik incelenmesi. Arkadaşlar şekilde gördüğünüz nedir? Koordinat düzlemi. Toplam 4 bölgeden oluşuyor. Birinci bölge x eksenim artı, y eksenim artı. Bakın gördüğünüz gibi x ekseni hep pozitif, y ekseni de hep pozitif. Bundan dolayı şuradaki değerlerimiz artıya artı. Peki ikinci bölge eksi artı. Neden? İlk x yazılır sonra y. X, y ekseni olduğu için x'e bakıyorum. Eksi değil mi? Eksi 1, eksi 2, eksi 3. Y'ye baktığım zaman artı. Peki üçüncü bölge için ne deriz? Eksi y eksi değil mi? Gördüğünüz gibi mesela I noktası x'i de eksi, y'si de h, x de eksi, y de eksi. Son olarak dördüncü bölgemiz artıya eksi. Ne demekti? X eksenim artı, y eksenim eksi. Bakıyorum D'ye. Evet, x ekseni artı, y ekseni eksi. Özetle bu. O halde geçelim. İki nokta arasındaki uzaklık. Bakın arkadaşlar, şurası karışık gelebilir. İşlem kalabalığından başka bir şey değil. Ben size işin mantığını anlatacağım. Şimdi iki tane nokta olsun. A noktası, B noktası. Diyor ki bu iki nokta arasındaki uzaklığı ben nasıl bulurum? Şöyle gelir bir doğru çekerim. Bu doğru D doğrusu olsun. Bakın bunun bir düşey uzunluğu var değil mi? Bir de yatay uzunluğu. O halde ben bu iki uzunluğu bulursam Pisagor'dan D'yi bulamaz mıyım? Bildiğimiz üçgende Pisagor. Peki bunları nasıl bulacağım? Şöyle diyorum ki B'nin y ekseninden A'nın y eksenini çıkartırsam y2 eksi y1 yani y'lerinin farkı bana düşey uzunluğumu verirken gelir x2'den x1'i çıkartırım. X'leri arasındaki fark da yatay uzunluğumu verir. O halde örnek verecek olursam A 2'ye 5 noktası olsun. B'de 5'e 9 noktası olsun. Ne yapacağım? 9'dan 5 çıkardım. 4. 5'ten 2 çıkardım. 3. O halde bu 3, 4, 5 özel üçgenidir değil mi? Olay bu kadar. Anlaşıldıysa geçiyoruz.
İki noktası bilinen doğrunun eğimi. Az önceki başlıkla aynı muhabbet. Sadece eğimi tanımlayacağız. Yani geliyorum yine B noktası, A noktası. Bunun bir yatay yüksekliği var. Aynı zamanda bir düşey yüksekliği var. Geliyorum Y2'den Y1'i çıkartıp düşeyi buluyorum. Şu kısmı x2 ve x1 diye düzeltelim. X'lerin farkı. Peki eğim nedir? Bakın y bölü x. Yani karşı bölü komşu. Şöyle alfa dersem tanjant alfa. Artık nasıl isimlendirirsen. Hemen bir örnek verelim. Şöyle 7'ye 3 olsun. Şu kısımda şöyle 1'e 2 olsun. Bu iki noktanın AB noktasının eğimi nedir derse 7'den 2 çıkartıyorum. Y ekseni bölü 3'ten 1 çıkartıyorum x ekseni. Eğim 5 bölü 2'dir. Peki denklemi bilinen doğrunun eğimi nedir? Bu en basit arkadaşlar. Şöyle bir denklem karşımıza çıkacak. Denklemde y'yi tek bırakacağız. Baş katsayısı falan olmayacak. Tamamen yalın olacak. Bu durumda x'in katsayısı bana eğimi verir. Örneğin y eşittir 6x eksi 3 doğrusunun eğimi 6'dır. Neden? Çünkü y yalın, x'in katsayısı 6. O halde eğimim 6. Bir örnek de ben vereyim. Şöyle 2y eşittir x artı 4 ise ne yapacaktık? Y'yi tek bırakacaktık. O halde y eşittir x bölü 2 artı 2 mi? Çarpı 2 bölü 2 olarak geçti. 4'ü 2'ye böldüm 2. X'i 2'ye böldüm x bölü 2. O halde burada eğim nedir? X'in baş katsayısı. O da nedir? 1 bölü 2 değil mi? Bakın bunun diğer bir yazılışı da 1 bölü 2x artı 2 değil mi? Bunlara dikkat edelim. Bazen işlemleri yapamıyoruz. Hocam eğim çok zor diyoruz. O halde anlaşıldığını düşünerekten geldim iki doğrunun birbirine göre durumları. Paralelliği ve dikliği. Paralellikten başlayalım. İki doğru birbirine paralel ise eğimleri birbirine eşittir. D1 ve D2 doğrularının eğimleri sırasıyla M1 ve M2 olsun. O halde D1 D2'ye paralel ise M1 M2 eşittir. Yani paralel iki doğrunun eğimleri birbirine eşittir. Bu cepte. Peki diklikte ne oluyor? İki doğru birbirine dik ise eğimleri çarpımı eksi 1'dir. Yine D1 D2 doğrularının eğimleri sırasıyla M1 M2 olsun. D1 doğrusu ile D2 doğrusu birbirine dik ise, yani diğer bir tabirle D1 dik D2 olsun. Bakın bu dik sembolüdür. Sorularda görürseniz garipsemeyin diye gösterdim. O halde hal böyleyken M1 çarpı M2 yani eğimleri çarpımı eksi 1'miş. O halde toparlayacak olursak iki doğru birbirine paralel ise eğimleri eşit. İki doğru birbirine dik ise eğimleri çarpımı eksi 1. Anlaştıysak hadi geçelim.
Evet, bir noktanın bir doğruya olan uzaklığı. Arkadaşlar noktamız P noktası olsun. Doğrumuz da D1 doğrusu olsun. Bu noktanın doğruya olan uzaklığını alırken şöyle bir dik çekeriz. Bu dik ne kadarsa uzaklık o kadardır. Yani kafamıza göre gelip şöyle bir uzaklık alamayız. Uzaklık daima dik olmak zorunda. Bakın burada formülü vermişiz isteyenler için. Ama ben tavsiye etmiyorum. Hocam nasıl çözeceğiz? Arkadaşlar ben genelde gelirim. Şu noktaları birleştiririm. Bir dik üçgen oluştururum. Sonra şu taban ile hipotenüsü gelir bulur. Pisagor yapar, h'ı çekerim. Kitapta bununla alakalı birçok örnek var. Her birinin çözümünü karekodla zaten yapıyorum. Sizler de o sorulara bakıp uygulayın. Çözemediğiniz yerde açıp beni dinleyin. Olayı tam olarak kavrarsınız. Ben şimdi bu videonun çok uzun olmaması babında geçiyorum. Evet, geldim paralel iki doğru arasındaki uzaklık. Şimdi arkadaşlar bu uzaklık hangi noktayı alıyorsan al paralel olduğu için sabittir değil mi? Bakın ne diyor? Denklemleriyle verilen D1 ve D2 doğruları için D1 paralel D2 olduğundan D1 doğrusunun eğimi D2 doğrusunun eğimine eşittir. Buradan da A1 bölü A2 eşittir B1 bölü B2 oluyor. Nedir bunlar? X'in katsayıları oranı eşittir Y'nin katsayıları oranına. Peki buradan H nedir? Bakın C1 eksi C2 denklemdeki sabit sayım. Ama dikkat ederseniz mutlak değer için almışım. Yani eksi çıkamaz. Bölü kök içerisinde A kare artı B kare. Yine bununla alakalı kitabımızdan soru bulup çözün. Sonra benim çözüme bakın. Ne yapmışım? Formül mü uygulamışım yoksa kısa yolları mı var? O halde geçiyoruz. Noktanın simetriği. Arkadaşlar simetri önemli bir mevzu. Lütfen can kulağıyla dinleyelim. Bakın x eksenine göre simetriği. Önce bir koordinat düzlemi çizelim. Şimdi bir A noktası var. X1 Y1. Bu noktanın x eksenine göre simetriği x1 eksi y1 oluyor. O halde x eksenine göre simetri alınınca y ekseninde oynama oluyor. Peki örnek üzerinden mantığı kavrayalım. Bakın bir A noktası var. Eksi 5'e 7. Şurası eksi 5. Şurası da 7 olsun. Şöyle bu noktanın adı A noktası. Bu noktanın x eksenine göre simetriği nedir? Ayna görevi görüyor değil mi? Bu tarafa yansıyor. Bakın geldi, geldi. Eksi 5 yine aynı mı? Aynı. Sadece artı 7, eksi 7 oldu. Demek ki x eksenine göre simetri alınınca sadece y ekseni oynuyormuş. O halde y eksenine göre simetri alırsam bakın x oynayacak değil mi?
Yine örnek üzerinden devam edelim. Bakın eksi 5'e 7. Şu nokta değil mi? Bu noktanın y eksenine göre simetriğini alıyorum. Bakın kopyaladım. Şu kısma geldi. Gördüğünüz gibi 7 sabitken eksi 5 ne oldu? Artı 5. Sadece x ekseni oynadı. Peki hocam bunlarda problem yok. Orijine göre simetriği nedir? Arkadaşlar orijin şurası değil mi? 0'a 0 noktası. O halde ikisi de işaret değiştirmez mi? Bakın x1 y1 ne olmuş? Eksi x1 eksi y1. Bakın örnek vermiş. Eksi 2'ye 1 noktası ne olmuş? 2'ye eksi 1. Eksi artı oldu, artı eksi oldu. O halde A'ya göre yorumlayacak olursak ne diyeceğiz? Eksi 5 artı 5 oldu. Artı 7 eksi 7 oldu. O zaman bunları birleştirdim. Orijine göre simetriği de burası. Zaten göz var, nizam var. Bakın yansıması şu şekilde olacak. Anlaşıldıysa simetriden devam ediyoruz. Evet, x eşittir a doğrusuna göre simetriği. Yine koordinat düzlemimizi şöyle çizelim. Bakın ne demiş? A noktası var. X eşittir a doğrusuna göre simetriği 2a eksi x1 y1 oluyor. Örnek vermiş. Eksi 2'ye 1 noktası. Hemen gelip yazalım. Şöyle eksi 2'ye 1 noktası. Değil mi? Şurası. X eşittir 3'e göre. Bu ne demek? X'de geliyorum 3'ü buluyorum. Tamam mı? Bu nokta. Şöyle bir çizgi çekiyorum. Şu noktanın buraya göre simetriği ne olur? Şöyle eksi 2 mi? Şurası zaten 1'di. Eksi 2 ile 3 arası 5 değil mi? O halde 5 kadar ötelenmeyecek mi? Yani 3'e 5 ekledim. 8'e gelmeyecek mi? Tabi y noktasında bir değişme yok. 8'e 1 noktası. Gördüğünüz gibi. Peki y eşittir b doğrusuna göre simetriği. Yine örnek üzerinden gidelim. Bakın örneğimiz aynı. Eksi 2'ye 1 olsun. Y eşittir eksi 2'ye göre simetri alalım. Ne yapıyordum? Geldim y ekseninde eksi 2'yi buldum. Diyorum ki şuraya göre simetriği. Bakın burası eksi 2. O zaman bu sefer de y eksenine baktım. 1 ile eksi 2 arasında ne kadar fark var? Şöyle 1, eksi 1, eksi 2'ye 3 değil mi? O halde 3 daha aşağı inecek. Eksi 5'e gelecek mi? Bu sefer de x noktasında bir kıpırdama yok. Bakın noktam nedir? Eksi 2'ye eksi 5 noktası. Ve son başlık y eşittir x doğrusuna göre simetri. Bakın temizleyelim şöyle. Daha rahat işlem yapmak anlamında. Şöyle daha rahat görmek anlamında hepsini temizliyorum. Şuralar yoktu değil mi?
Şöyle eksi 2 idi. Noktamız şurası. Y eşittir x doğrusu şudur arkadaşlar. Mantık nedir? Bakın. Diyelim ki şu nokta x 3 ise y de kesinlikle 3'tür. Diyelim ki şu nokta x 5 ise o halde karşılığı y de kesin 5'tir. Mantık bu. Peki simetri alırken ne oluyor? Bakın noktam buraya göre simetri alırsam şuralara bir yerlere gelmez mi? Buraya geldiyse bakın noktalarım şuralar oluyor. Tek fark x y ekseni yer değiştiriyor. Yani x ekseni eksi 2 ise geliyor y eksenine. Y ekseni 1 ise geliyor x eksenine. Hocam siz 1'e eksi 2 buldunuz. Burada eksi 1'e eksi 2. Arkadaşlar buradaki örnek 2'ye eksi 1. Biz eski örnek üzerinden ilerledik. Yani eksi 2'ye 1'den ilerledik. Bu örneği baz alacak olursak bakın 2'ye eksi 1 ne olmuş? Eksi 1'e 2 olmuş. İşaret değişmiş mi? Hayır. Sadece yerleri değişmiş. O halde bizim örneğimiz hangisiydi? Eksi 2'ye 1. Yerlerini değiştir. 1'e eksi 2. Bakalım. Evet, x ekseni 1, y ekseni eksi 2. Anlaşıldı mı? O halde geçiyoruz artık örneklere. İlk örneğimizden başlayalım. Analitik düzlemde A ile B noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir? Ne yapıyorduk arkadaşlar? Y'lerin farkı o halde eksi 5 eksi eksi 6'dan artı 6 oldu mu? Eşittir 1. X'lerin farkı 8'den 1 çıkardım. Ne geldi? 7. O halde Pisagor uygularsam 1'in karesi 1, 7'nin karesi 49. Hipotenüs ne oldu? Kök 50. Buradan da ne gelir? 25 çarpı 2 değil mi? 25 dışarı 5 diye çıkmaz mı? 5 kök 2. Gördüğünüz gibi. Geldik diğer soruya. Denklemleriyle verilen doğrular birbirine paralel ise A kaçtır? Paralelde biz ne demiştik? X'in katsayıları değil mi? 2 bölü A eşit mi Y'nin katsayılarına? O da nedir? 3 bölü eksi 6. Yani eksi 3 bölü 6. Sadeleştirirsem eksi 1 bölü 2 oldu mu? Buradan içler dışlar yaparsam A eşittir eksi 4 gelir mi? Veyahut oran yaparım. Şöyle 1 2 kat artmış. 2 de 2 kat artacak, 4 olacak. Ama eksi olması için de eksi 4 olacak. Bunda da tamamsak artık son sorudayız. A noktasının y eşittir x doğrusuna göre simetriği B, B noktasının y eşittir 1 doğrusuna göre simetriği C ise C noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi önce ezber yapalım, sonra mantığına bakalım. Y eşittir x doğrusunda ne yapıyorduk? Yerler değişiyordu değil mi? Ne oldu o zaman? 1'e eksi 2 oldu mu?
Yeni nokta B noktası oldu. Sonra bu B noktasını y eşittir 1'e göre simetrisini alırsam eksi 2 ile 1 arasında ne kadar fark var? 3 değil mi? O halde 1'den de 3 yukarı çıkacak, 4 gelecek. O zaman 1'e 4. Tabi az önce baktığımız için sıcağı sıcağına çözebiliyoruz. Ama ilerleyen zamanlarda unutur muyuz? Unutabiliriz. Neden? Çünkü ezber. Gelin biz işin mantığına bakalım. Gel hemen şöyle hızlıca bir koordinat düzlemi çiz. Sonra eksi 2'ye 1 noktasını belirle. Tamam mı? Şu nokta. A olsun burası. Y eşittir x doğrusuna göre simetrisi neydi? Bakın y eşittir x'i çizdim. Buraya göre simetrisi buradaydı. Ne oluyordu? Y ile x yer değiştiriyordu. O halde eksi 2'ye 1 ise 1'e eksi 2 olacak. Değil mi? Bu nokta B noktası oldu. Sonra da B noktasını y eşittir 1 doğrusuna göre simetriğini alacağım değil mi? Y eşittir 1 nedir? Y'de gelip 1'i buldum. Şöyle. Y eşittir 1. Buraya göre simetri alırsam bakın 2 buradan, 1 de buradan, uzaklığım 3 mü? O halde 3 daha ötelendi. 1'e 3 ekledim. Y noktası 4 oldu mu? X ekseni de zaten 1'di. Değişmiyordu. O halde yeni noktam C noktası, koordinatları da 1'e 4. Evet arkadaşlar, konu anlatım serimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizlerden ricam bu anlatılanların havada kalmaması için bol bol soru çözerek konuları pekiştirmeniz. Çözemediğiniz sorular için bir karekod uzağınızda olduğumu unutmayın. Bir sonraki konu anlatım ve soru çözüm derslerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.